Arsinli partiye değil, İbrahim Küçük.
Gelen başkan neler yapsın istersiniz?
Vallahi öbürünü yapamadıklarını.
AK Parti'den başka herkese veririm. Burada yapılan bir şey yok işte. Ben ne bileyim. Ben emekli adamım. on liraya talip.
Hamza Bilgin.
Peki Büyükşehir'de adayınız kim?
AK Parti'den olana belki veririm versin.
Büyükşehir'de Ahmet Metin Genç.
Arsin'de?
Arsin'de de yeni reis adayı.
Peki gelen başkan neler değiştirsin istersiniz?
Vallahi Arsin'de bir şey değişmez.
Arsin'de Refah Partisi'ne vereceğim Allah izin ederse.
Ben e, AK Parti'nin şu Arsin'in içine yaptığı yolu beğenmiyorum. Otobana yapılan yolu kaldırım olarak yaptı çarşının içine. Onun için ben yeniden Refah'a tercih ediyorum. Hamza Belediye Başkanı adayımızın babası da zaten bu. Benim oyum Yeni Refah, Hamza Bey.
Peki Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de AK Parti, Metin Genç.
Peki teşekkür ederiz. Size de soralım.
Bizim de aynı sorumuz. Kabul ediyorum arkadaşlar.
Hamza Bilgin'in babası.
Evet evet. Ben babası olduğum için bir şey demem ayıp olur. Doğal AK Partiliyiz ama büyük tepki var milletten. Onun için e, parti değişeceğiz yani. Yollarımızda gidilmiyor. Yamboli Vadisi'ne zaten gidilmiyor. E, ekseri yollarımız yollarımız. Başka bir şey istemiyoruz.
Abi Büyükşehir'de bir şey değil ama burası Refah. Yeniden Refah.
Peki e, gelen başkan ilçede neler değiştirsin? Yeni hizmetler olarak ne bekliyorsunuz?
Her yol, su yol. Ha, bak, AK Parti bitmiş. Türkiye'de AK Parti bitmiş.
Büyükşehir ve Arsin'de kime oy vereceksiniz?
Büyükşehir'de C H P'ye vereceğim.
Arsin'de?
Arsin'de kime verelim? <laughs> Tam karar vermedik ya.
Henüz karar vermedik.
Vermedik.
Peki gelen başkan neler değiştirsin, neler yapsın?
Gelen başkan yapar burayı ya. Yapar ya.
Benim için kim hakkı kazanmış, kim hak ederse o kazansın. Vallahi Büyükşehir'in bizim bilmiyor. O kendi kafasından gene koydu orayı, kendi bildiği gibi yapacak. Bu millet ne yaparsa onu yap, doğrusunu yaparlar. Tamam.
Büyükşehir ve Arsin'de kime oy vermeyi
AK Parti'ye vereceğim Büyükşehir'de.
Peki ilçede, Arsin'de?
Re yeniden Refah'a vereceğim.
Peki gelen başkan neler yapsın, ne gibi hizmetler versin istersiniz?
Daha iyi olacak. Kat atmayacak ötekiler gibi.
Ben doğdum doğalı M H P'liyim ama AK Parti. Zaten ikisi de bir yürüyor ya. Büyükşehir AK Parti, burası da yeniden Refah.
Ben de AK Parti.
AK Parti.
AK Hepsi AK Parti.
Arsin ve Büyükşehir. Siz?
AK Parti, AK Parti.
Ahmet Metin Genç, AK Parti. İlçede küçüğe vereceğiz yani.
Peki.
AK Parti.
Vallahi yerel seçimlerde AK Parti'yi desteklemeyeceğiz artık. Hizmet hiç alamadık. Sait Gürsoy'dan memnunuz aslında. Doğru dürüst bir kişi. Belediyenin borcunu ödedi. Yeme de yemedi önceki yönetimler gibi. Ama bu seçimde e, yeniden Refah oylarımız. Büyükşehir'de Metin Genç'in. Gelen başkan e, milletin hakkını yemesin, adaletli olsun, köylere hizmet etsin. Bizim köylerimizde hizmet denen hiçbir şey yok. Bugüne kadar da yapılmadı zaten. Başka yerlere gidersin yaylalara kadar asfalt. Arsin'in tüm köyleri şu anda toprak, çamur, hiçbir hizmet yapılmamıştır. Dolayısıyla AK Parti bu dönemde bitmiştir Arsin'de.
Trabzon AK Parti.
İlçede?
İlçeyi bir şey diyemem.
Büyükşehir ve Arsin'de kime oy vereceksiniz?
Metin Gence.
Arsin'de?
Arsin'de İbrahim Küçüğ.
Özellikle Arsin genelinde konuşuyorum. Reis kimi aday gösterirse kazanır yani Arsin genelinde. Ya Büyükşehir'le ilgili şöyle, onu da şöyle söyleyeyim.
Ben üç Kasım iki bin ikiden beri reise oy veriyorum. Ve herhalde anlaşıldı yani kime oy vereceğimiz.
Yeniden Refah.
Peki Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de AK Parti.
Gelen başkan neler değiştirsin, neler yapsın istersiniz?
Vallahi şu an olacak başkan, vallahi biz versek de bir şey olmuyor, vermesek de. Yani bizim öbürü kendi adamımız, köylümüz olduğu için, diğeri de AK Parti olduğu için oyumu ona vereceğim.
Büyükşehir Metin Genç, AK Parti İbrahim Küçük.
Peki gelen başkan neler yapsın istersiniz?
Her şeyi yapsın abi. Biz istediğimiz Arsin'imizi her şeyin yapılmasını istiyoruz. Yani ki giden de aynıdır, gelen de aynıdır. Bizim için önemli değil. Çalışan insan yarar bize.
Büyükşehir'de hiç kimseye vermeyi düşünmüyorum.
Peki Arsin?
Arsin'de bizim mevcut belediye başkanına oy verecektik. Onu da çok dürüst olduğu için AK Parti ihraç etti. Şu anda adayımız yok, bekliyoruz.
Peki gelen başkan neler değiştirsin istersiniz?
Gelen başkan hiçbir şey değiştiremez. Çünkü gelen başkan bir önceki başkanın devamı.
Arsin'de Hamza Bilgin.
Peki Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de şu an bir yorum yok. Vallahi memleket için hayırlısı neyse onu yapmasını isteriz.
Büyükşehir AK Parti'ye vereceğim yani. Arsin'de Allah hayırlısını nasip etsin diyeceğim ama hepsini tanıdığımız insanlar gelen başka şehirde ne yapmalı? Bir, burada park sorunu var. Şu büyükşehir var ya, Arsin, Ars, Arsin'in. Burada park sorunu var. Park nedir? Burada yirmi dakika leva takmışlar, e, onu uygulasınlar. Gerçi vatandaş da park, e, alev arabaları çekmiyorlar. Polis veya Arsin zabıtası onu uygulasın. İkincisi Arsin'de sanayileşme yok, sanayi bölgesi yok. Nedir? Araba, e, arabalar evin altında tamir yerlerinde araba tamir yaptırıyorlar. Zaten sıkıntı. Ama benim binamın altında tamir yeri var. on beş daire var burada. Ha. Öyleyken korkarım araba geri çıkarken bir sıkıntı olacak mı hesabıyla. Bu olması lazım. Bir sanayi bölgesi olması lazım Arsin'de. Altyapıya önem vermeleri lazım.
Vallahi ben kullanmayacağım doğrusu. Kararsızım.
Ben de aynı.
Kararsız. Siz?
Ben de aynı.
Kararsız.
Hı. Belli değil, kararsız şu anda.
Peki.
Arsin'de AK Parti'ye vermeyeceğiz. Başka bir aday çıkarsa ona vereceğiz. Büyükşehir'de AK Parti'ye vermeyi düşünüyorum.
Peki gelen başkan neler yapsın istersiniz?
Vallahi hırsız olmasın. Devletin milletin malını kollasın yeter.
Büyükşehir'deki C H P'nin adayı benim akrabam Hasan Saral. Ben oyumu ona vereceğim.
Peki Arsin'de?
Arsin henüz belli değil ama şeye vereceğim büyük ihtimalle. Refah, Müslüman Partisi. Büyükşehir'le benim pek şeyim yok. Arsin'dekinin de pek bir şey yapacağına inanmıyorum. Çünkü Arsin bulaşık, yanındaki iyi bir takım yok. Giden başkanımızı isterdik biz. Olmadı.